Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars karakterlerinin çizimini çiziyorum. Brawl Stars karakterini çizeceğiz dediğim gibi. Tara var. Karttan bakıp şey yapacağım. Önce şöyle bir yuvarlak var. Ben topuzunu birazdan çizeceğim. Çizgi var şurada. Bu arada Tara ile Emz çok benziyor. Kartına da bakın siz. Ondan sonra dur bir dakika, kafam karıştı. Şöyle. Şöyle göz var. Üçgen vardı şurasında gibi bir şey. Bu arada ben Tara çıkarmıştım hesabıma. Sildim sonra. Niye sildim anlamadım. Şimdi burasını çizdim. Dur, topuzunu çizeyim şimdi. Şimdi arkadaşlar şuradakini gözünü çizeceğim. Şurada gözü. Şimdi buradaki küçük mini gözü çizeceğim. Bakın şurada var ya arkadaşlar, gözünün orada. Neyse tamam. Çiziyorum işte. Ya çok saçma çizmedim mi sizce de? Bu arada birazdan ne çizeceğim sürpriz ediyor olsun size. Sürpriz söylemem. Öyle bir sürpriz ki var ya. Biz arkadaşlar zaten Leon. Şöyle göz çizeyim şey, burası karma çorban oldu. Neyse şimdi Leon'a geçelim. Arkadaşlar şimdi Leon. Aklımda kalan şey var. Kartına bakmayacağım. Onun için kendim bir şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar Leon. Şöyle şey var. Bekle. Leon'un kapüşonunu çizeceğiz, şapkasını. Şöyle şey var arkadaşlar. Ya bu ne ya? Yuvarlaktı. Ben şimdi Sally Leon çizeyim. Zaten ben Sally Leon çizmiştim arkadaşlar. Geçen videomda şey yapmıştım geçenlerde. İşte boyuyoruz işte. Sally Leon olduğu için şimdi ördeği çizeceğim ağzına.
Böyle miydi yanlış hatırlamıyorsam? Vak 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 ördek. Kapatıyor muyduk? Arkadaşlar şimdi bakmıyorum hiçbir şekilde. Karıştırıyorum çünkü. İnşallah Tara gibi güzel çizerim. Dili şurada. Ya da bu şeker diye şey yapalım. Ağzını da çizdim. <laughs> Saçma sapan çizdim. Arkadaşlar bir tane daha mı çizsem? Arkadaşlar bu Leon. Bu da Tara. Siz benden bakıp yaparsınız arkadaşlar. Nasıl olmuş yorumlara yazın. Ben göre biraz daha düzgün çizmedim. Bu arada Tara'nın kartı. Ben şuradan örnek kaptım. Ta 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 ta. Bakın şu mini gözü biraz değişik gibi çizdim ama siz yorumlarda yazın nasıl yaptığımı. Arkadaşlar bu arada listemi söylüyorum. Beni en sevdiği YouTuber'lara koyana Amber, abone olana Leon, like atana Crow, yorum yazana Spike, güzel yorum yazana da sendeki koymuş arkadaşlar. Güle güle, like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi siz de çizin bunları mutlaka. Ben daha bir sürü çizdim arkadaşlar. Siz de çizin mutlaka arkadaşlar. Çok güzel olur.